Bu şekilde. Edit nasıl yapılır? Bugün bunu anlatacağım. Videoya başlamadan önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum.
Dur kardeşim, geçme.
Özel edit yaptırmak isteyenler bana Instagram'dan ulaşabilir. Papara ve İninal'dan ödeme alıyorum. Instagram linki açıklama kısmında. İlk olarak CapCut'a girip, editini yapacağımız videoyu veya fotoğrafı proje oluşturuyoruz. Ben göstermelik olsun diye fotoğraf ekleyeceğim. Loki fotoğrafını ekleyeyim. Bu arada en sevdiğim Marvel karakteri Loki, sizin en sevdiğiniz karakter nedir yoruma yazın. İlk olarak video bitişini silin. Ardından benim yaptığım gibi videoyu küçültün. Ne kadar küçültürseniz kalite o kadar düşer. Bu şekilde güzel. Videonun ayarlarına girip en düşüğe çekin. Artık dışa aktarabilirsiniz. Dışa aktardığımız videoyu proje oluşturun. Bitişi silin ve videoyu büyütün. 0'a 0 ayarlayın ki kayma olmasın. Videoyu istediğimiz uzunlukta ayarlıyoruz. Ve orijinal videoyu ekliyoruz. Geçişte ufak kayma olduğunu fark ettim. Böyle iyi. Şimdi geçiş için efekt ekleyelim. Daha güzel olur. Bulanıklık efektini ekleyebilirsiniz. Orijinal videoya birkaç efekt ekleyelim. Tabii CapCut'tan çok iyi kalite arttıramazsınız. Daha iyi verim almak için kanalımda birçok kalite arttırma videosu var, onlara bakabilirsiniz. Temel kısmından kenar parıltısını seçebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bir şeyler öğretebilmişimdir. Anlamadığınız, yapamadığınız bir şey olursa yorumlara yazın. Yeni video atana kadar takipte kalın. Görüşmek üzere.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.